Onların tabiri caizse itaatkar köleleri olan Hristiyan ve Rumların onların emriyle hareket edip ümmete karşı, Müslümanlara karşı girişecekleri katliam, vahşet ve cinayetleri bütün rivayetlerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Biz şunu da gördük. Suriye'de Amerika'nın gelip işgali ve o bölgede Kürtler için bir federal bölge kurması, öbür taraftan İran'ın, Rusya'nın ve diğerlerinin gelip katliam yapmaları, Suni nüfusu azaltıp seyreltmeleri, nüfusunun yüzde yetmişini hicrete mecbur bırakanların aslında tamamen Siyonizme, İsrail'e hazırlık yaptıklarını, vaat edilmiş toprakların temellerini attıklarını, uzun vadeli bir projenin yavaş yavaş gıdım gıdım on yıllar içerisinde böyle adım adım yürütülen bir strateji olduğunu önümüzdeki yirmi otuz senede biz de göreceğiz. Eğer yaşarsak, ölmezsek. Neden? Çünkü küfür planlarla hareket ediyor. Biz bir hafta sonra hesabını yapamayan Müslümanlarız ama onlar yüz sene sonra bize kuracakları kumpasları şu anda tamamen şekillendirmiş, projelendirmiş ve bekliyorlar. Sadece zamanı geldikçe, fırsatı yakaladıkça değerlendiriyorlar. Bugün Suriye'yi boşaltanlar, bak dikkat edin. Amerika ile İran birbirinin düşmanı değil midir? Evet. Peki nasıl olur da iki düşman bir bir bu kadar birbirlerinden nefret ettikleri halde, bu kadar birbirlerine kin güttükleri halde Amerika her fırsatta İran'ı fitnebaz, Orta Doğu'nun en büyük teröristi gösterip İran'ın da şeytanul ekber Amerika dediği Amerika ile nasıl olur da kalkıp İran'ın hilal, İran'ın kurduğu Şii hilalini tamamlattırır. Bütün Suriye'yi, Irak'ı ve Lübnan'ı düşman olduğu halde İran'a nasıl bırakır? Ve İran orada katliam yapmasına, Suriyelilerin oradan hicret, hicrete zorlanması, çıkarılmasına ön ayak olan Amerika ve İran arasındaki ilişkiyi siz düşünün. Öbür yandan Gazze üzerinde bu çatışmayı başlatan altında İran'ın, Çin'in ve Rusya'nın olduğu, karşıda da bunu bir fırsata çevirecek ve uzun vadede gene çatışma sürecini Orta Doğu'ya yayacak, Irak ve Suriye'ye çirkin bir süreç başlatacak olan Amerikan emperyalizmi ve arkasındaki NATO. Yani o kadar içli dışlıdırlar ki bazen ben diyorum acaba İran Şeytan Cumhuriyeti emperyalist Amerika'ya gizliden gizli anlaşmalarla hizmet mi ediyor? Çünkü yaptığı her şey sanki bir noktada Amerika'nın işine yarıyor. Attıkları her adım Amerika'nın işine yarıyor. Hatta Gazze operasyonu başladığında İran böyle böyle dike fırfıtı öyle kalkıp da öyle öttüğü zaman orada burada hava attığında dedim bak bu, bu hep blöf yapıyor. Çünkü bizde bir deyim vardır, havlayan köpek ısırmaz. Hiç hep havladı havladı. Şimdi Kuyruğunu bacak arasına kıstı, sesi çıkmıyor. Ve bu vahşi köpekler Amerikan emperyalistleri, eminim şu anda Gazze'de binlerce Amerikan askeri var. Çünkü İsrail tek başına meskun mahal yapabilecek durumda değil. Amerika'da gönderdi, Hindistan'da gönderdi, Fransa'da gönderdi, Almanya'da gönderdi, İngilizler de gönderdi. Belki adını bilmediğimiz İslam ülkelerinden de satılık olanların da adamları vardır ki Siyonizme hizmet etsin, bir an önce Gazze temizlensin, hepsi rahat bir nefes alsın. Yani bu bir plandır. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanla alakalı özellikle en çok üzerine durduğu Bilad-ı Şam, Şam bölgesidir. Yani bugün Mescid-i Aksa ki Mescid-i Aksa kutsaldır. İslam açısından da çok mukaddestir. İslam'ın, Müslümanların ilk kıblesidir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın o iki oğlundan biri İshak Aleyhisselam'ın inşa ettiği, İbrahim Aleyhisselam'la beraber inşa ettiği Allahu Teala'nın yeryüzündeki ikinci, ikinci mabeti, ikinci evi kabul ediyoruz ve kutsaldır. Allah çevresini mübarek kılmıştır. Ayetlerle, Tevrat'la, Zebur'la, İncil'le bunu zikretmiştir. Ve gerçekten bütün ahir zamandaki fitnelerin Siyonist Yahudiler tarafından bu bölgede çıkarılacağını, kıyamet sürecinin ve yeryüzünün bütün fitnesinin buradan yayılacağını, aynı keza onların karşısında da onurlu bir direnişin ve mücadelenin de kıyamete kadar süreceğini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylemiştir. Hatta Abdullah İbni Ömer yoluyla gelen radıyallahu anhuma şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kıyamet gününden önce Yemen'in Hadramevt, bu bir şehir ismidir. Hadramevt bir şehirdir. Ve Hadramevt denizi tarafından bir ateş çıkacak. İnsanlar haşredecek, toplayacaktır. Sahabe, ya Resulallah bu durumda bize ne emredersin diye sorunca aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Size Şam'ı tavsiye ediyorum. Hadramevt Yemen'le Hint denizi arasında Arap Yarımadası'nın güneyinde büyük bir sahanın ismidir. Bir mıntıkanın ismidir. Bir bölgenin ismidir. Tirmizi'nin iki bin üç yüz on dörtte, Ahmed bin Hanbel Müsned'de ikinci ciltte sekizde, aynı keza dört bin beş yüz otuz altı, beş bin yüz kırk altı, beş bin üç yüz yetmiş altı, beş bin yedi yüz otuz sekiz ve altı bin iki yüz Tergib ve Terhib'de de altıncı ciltte doksan dördüncü hadis numarasıyla verdiği bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyamet döneminde de Şam'ı tavsiye etmiştir. Yani tabiri caizse her türlü fitneden, her türlü sapkınlıktan Allahu Teala'nın koruyacağı mukaddes toprakları. Mesela Mekke ve Medine, bugün Suudi Amerika artık yozlaşan bir devlet. Düşünebiliyor musun? Suudi Arabistan, Suudi Amerika diyorum. Çünkü var olduğu günden beri Amerikan emperyalizmine hizmet eden bir devlet.
Ve bu Gazze operasyonu olurken, Müslümanlar vahşice katledilirken Suudi'de dünyanın en büyük ve en uzun şeyini düzenliyorlar. Eğlence partisini düzenliyor. üç ay sürecek her türlü fuhuşun, içkinin, kumarın, pisliğin, ahlaksızlığın söz konusu oldu. Özel bölgelerin kuruldu. Orada zina, içki, her türlü haramın işleneceği alanlar oluşturulmuş, özel bölgeler oluşturulmuş. Yani isteyen herkes gidip orada fuhuş yapabilir, içki içebilir, her pisliği yapabilir. Zaten Prens Salman'ı hepimiz biliyoruz. Türkiye'ye gelmişti Bodrum Marmaris'te bundan beş altı sene önce bir yatta on altı on yedi tane çok af buyurun hayat kadınıyla görüntüleri çıktı. Yani şeriatla yönetildiğini iddia edenler. İşte bunlar burada eğlenirken kendi ırktaşları, yani boş verin Müslüman kardeşleri, kendi ırktaşları, kendi dillerini konuşan, kendi kültürlerine sahip olan, geçmişleri bir olan kendi kardeşleri de yok ediliyor, öldürülüyor, katlediliyor. Kadınlar, çocuklar öldürülüyor. Suudi Arabistan ne yapıyor? Yemen'in Yemen'den Husilerin attığı balistik füzeleri Suudi karşılıyor. Diyor ki aman İsrail'in demir kubbesi iki üç mermi harcamasın. İsrail bir elli milyon dolar zarara girmesin, onu biz ödeyelim. Belki gözüne gireriz, bir şeref sahibi olur şu dünyada. O kadar zillet içerisinde bir İslam coğrafyası var. Yani liderler satılmış, kendilerini küfre, kendilerini dünyanın gizli yapılarına kurban etmiş. Yani tabiri caizse onları koruyan, onları kollayanlar da Amerika'nın, İngilizlerin, Fransızların askerleri, özel kuvvetleridir. O kadar ki halklarına güvenmiyor. Neden? Çünkü o kadar büyük ihanetler içindedirler ki etraflarındaki herhangi birinin onları öldürmesinden korkan adamlar. Hayatları sadece halklarını sömürmek, ülkelerini birilerine peşkeş çekmekle geçiren elli altı ülkeye diyor ki Arap Birliği çok acil toplanıyor. Ne zaman toplanacak? yirmi gün sonra. Acil ama Allah'tan ki acil değil. Eğer acil olmasaydı birkaç ay sonra toplanacaklardı. Yani bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? İsrail'e zaman kazandırıyorlar. Nasıl ki Birleşmiş Milletler'de Çin, Rusya, Amerika, İngiliz ve Fransızlar beşli çete çıkıyorlar. Çin getiriyor önergeyi, Amerika reddediyor. Amerika getiriyor, Çin reddediyor. Böyle İsrail'e fırsat veriyorlar. Halkların, toplumların mesela bu tepkisini örtmek için türlü türlü hileler yapıyorlar. Yani hile içerisinde hile peşinde koşuyorlar ama Allahu Teala'nın da vaadi haktır. Allahu Teala Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gayri metlu vahiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey nefsinden konuşmadığını hepimiz biliyoruz. Bu anlatılanlar, emin olun biz eksik anlatıyoruz. İllerde gerçekleştiğinde diyeceğiz ki sadakna ya Resulullah. Doğru söyledin ey Allah Resulü. Çünkü ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyuha. Allahu Teala Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın nefsinden, hevasından, egosundan bir şey konuşmadığını, onun konuştuğu her şeyin vahiy olduğunu, o her ne konuştuysa, yentik kelimesi konuşmak, yani ağzından çıkan cümleler kastediliyor din olarak.
Muamelat, fıkıh olarak, magazin olarak veya ilmihal olarak ne olursa olsun her Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam ve din adına bir kelime kullanmışsa o mutlaka vahye dayanır. Onun için biz, biz Şafii mezhebine mensup olanlar ve İmam Şafii ve daha niceleri ne derler? Sadece Kur'an vahiy değildir. Sünnet de gayri matlu vahiydir. Yani bir matlu vahiy vardır, bir de gayri matlu vahiy vardır. Biri Kur'an'dır, biri sünnettir. Onun için Allah'ın Resulü burada ne söylemişse, eğer senetleriyle sahihse emin olun ki mutlak olarak ahir zamanda olacak olan olaylarla alakalı Allahu Teala'nın Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme verdiği bilgilerdir. Onun için Zeyd bin Sabit radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında idik. Kur'an'ı yazılı sayfalarda toplamakta idik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müjdeler olsun Şam'a. Bizler ya Resulallah bu hangi sebepten ötürüdür? Yani niye müjde veriyorsun? Neden orayı mübarek görüyorsun? Kutsuyorsun gibisinden aleyhi salatü vesselam şöyle buyurdu. Kuşkusuz ki Rahman'ın melekleri kanatlarını Şam'ın üzerine germiştir. Tirmizi'nin, İbn Hibban'ın Tergib ve Terhib'de altıncı ciltte doksan üçte verdikleri rivayette. Yani Rahman'ın melekleri derken bugün Mescid-i Aksa, Beytül Mekdis, aynı keza Mescid-i Nebevi ve Kabe-i Muazzama Allahu Teala nezdinde üç mukaddes beldedir ve üç mukaddes mescidin olduğu yerdir. Biri Allahu Teala'nın, biri Resulullah'ın, biri de ümmetin mescididir. Onun için yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylüyorsa biz hepimiz biliyoruz ki Bedir gününde Allahu Teala Müslümanların yardımına üç bin, üç bin nişaneli melek göndermiştir. Ve bunlar küfrü mağlup etmişlerdir. Allah'ın izni ve inayetiyle ayette de bildirdiği üzerine Allahu Teala rızası için, ilahi kelimetullah için mücadele veren kim olursa olsun samimiyet ve İslam'ın kural ve kaidelerine riayet etmek şartıyla kim olursa olsun, nerede bir cihat olursa olsun mutlaka Rahman'ın melekleri orada o müminlerin yardımına giderler. Hatta merhum Abdullah Azam vardı, profesördü, Filistin asıllıydı. Kendisi Pakistan'da üniversitede dekanken sonra istifa edip Afganistan'a gidiyor. Orada mesela bazı yaşadığı şeyleri anlatıyor. Rahman'ın melekleri, Afgan cihadında Rahman'ın ayetleri diye bir kitap yazmıştı. O kitapta cihattaki bazı meseleleri anlatıyor. Mesela diyor ki biz on dört on beş kişiydik diyor. Bir dağın başında kimse yok diyor. Diyor biz namaza duracağız, cihat halindeyiz. Ben de gidiyorum işte Müslüman grupları geziyorum, onlara e, nasihatta, şirette bulunuyorum. İslam'ı anlatıyorum, işte şeriatın kurallarını, cihadın uygulanış şeklini, kime, kimle savaşacak, kimle savaşmayacak. Nasihat ediyorum, cihadı anlatıyorum. Diyor biz Müezzin kâmet getirdi. Ben tekbir aldım diyor, sanki bir anda sağımız solumuz insan doldu. Yani diyor ben böyle durmuşum ama şu iki gözümün yanında diyor gözümün görebildiği kadar insanlarla doldu diyor. Hatta diyor ki biz on üç mü on dört artık kaç kişiyse sayı tam hatırlamıyorum. İlk selamı verdik, saflar doluydu. Hem de göremediğimiz kadar diyor. İkinci selamı verdik, kimse yok. Bunlar da işte bu Rahman'ın melekleri dediğimiz yeryüzünde Allah'ın şeriatı için mücadele veren insanların yanında yer alan. Belki biz gözümüzle görmüyoruz ama kesinlikle karşımıza çıkacak olan gerçeklerdir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı şeyleri açık ve net olarak bildirmiştir. Muaviye bin Hayde rahmetullahi aleyh şöyle dedi. O da Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan, ya Resulullah bana nereyi tavsiye edersin? Yani bana bir yer tavsiye et. Tabi dikkat ederseniz şöyle bir kaide var kardeşler. Yani bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu Mescid-i Aksa Şam'la alakalı konuştuğu zamanki dönemde Şam Rumların yani Doğu Roma İmparatorluğu'nun bölgesi topraklarıdır. Hala Müslümanlar Arabistan hepsini fethetmemiştir. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda illerde kendisinden sonra olacak olanlarla alakalı bilgi vermiştir. Diyor ki ben sordum, dedim ki ya Resulullah bana nereyi tavsiye edersin diye sorunca aleyhi salatü ve selam şöyle buyurdu. İşte şurayı. Resulullah aleyhissalatü vesselam eliyle Şam tarafını gösterdi. Tirmizi'nin iki bin iki yüz seksen sekiz hadis numarasıyla verdiği bir rivayette. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelmiş bütün hadislerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda cihadın ekseninin, mücadelenin temelinin Şam, yani tabiri caizse Beytül Makdis, Kudüs ve bugün Filistin coğrafyası ve içinde Ürdün'ün, Lübnan'ın ve Suriye'nin olduğu bölgeyi gösteriyor. Merkezi Şam'ın merkezi Kudüs'tür. Mescid-ül Aksa'dır. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sürekli ahir zaman hadislerinde Müslümanlara orayı göstermiş, orayı tavsiye etmiş. Onun için biz Müslümanlar asla mezhep, görüş, fikir, siyasi ayrım, siyasi düşünce farklılıklarını bir yere bırakacağız. Eğer bir yerde Müslümanlar zulüm görüyorsa, bir yerde mustazaf bir Müslüman topluluğu varsa, kim olursa olsun zaten şu bir gerçek ve hakikattir kardeşler. Yani İslam hukukuna göre mazlumun dini yoktur. Yahudi olsa, Ermeni olsa, Zerduş olsa, ne olursa olsun eğer zulme uğrayan bir topluluk varsa Müslümanlar onların yanında durmak, onları yardımcısı olmak, onları desteklemekle mükelleftir. Müslüman mazlumun yanında olmalıdır. Müslüman mazlumun dinine bakmaz, mezhebine bakmaz, meşrebine bakmaz, ırkına bakmaz, soyuna, sopuna bakmaz. Eğer birileri zulme uğruyorsa o zulme uğrayan mazlumların yanında durmakla mükelleftir. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizi her zaman mazlumların yanında yer almaya Özellikle ne yapmıştır? Bize tez, yani bize münebbihatta bulunmuş, bize şirette bulunmuş, bize açıkça demiştir ki bu benim size vasiyetimdir. Hele ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmete, bu ümmete hepimize bıraktığı bir emanet vardır, o da Kuds'tur. Mescid-ül Aksa'dır. Bütün Müslümanlara emanet bırakmış, gidin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine bakın, göreceksiniz. Mescid-i Aksa ve etrafıyla alakalı rivayetlerde sürekli Müslümanlara, sonra gelecek Müslümanlara orayı gözetmek, orası için bir mücadele vermek, orası için infakta bulunmak, oradaki Müslümanlar ve mücahitler için dua etmek, sürekli onların yanında yer almak. Biz çocukluğumuzdan beri hangimiz Mescid-i Aksa'nın etrafında bugünkü Filistin coğrafyasında, Filistin toprakları içerisinde bu, bu mazlum mustazaf halkın uğra her gün her gün istisnasız ben bugüne kadar hatırladığım her gün televizyonlarda Siyonizmin, Yahudilerin o mazlum halka, silahsız mazlum yani yeryüzünün yetimlerine yaptığı vahşet ve cinayetleri ömrüm boyunca izleyerek geçirdik. Hep gördük ki bunlar katliam yapıyor, hep gördük ki bunlar öldürüyor, hep gördük ki bunlar zulmediyor. Ümmet ne yapıyor? Yatışta. Bütün elli altı ülkenin kendisini Müslümanlığa lafa gelince, zaten yönetimleri İslam değil, lafa gelince kendilerini İslam'a nispet eden, işte biz gidersek Kudüs gider, Mekke gider, Medine gider edebiyatı yapanların bugün sadece sulhtan başka bir şeyden bahsetmediklerini, laf ebeliği yaptıklarını, bu Siyonist güçlerle olan hiçbir anlaşmalarını, hiçbir ittifaklarını bozmadıklarını görüyoruz. Hatta İncirlik'te giden insanlara biber gazı sıkıp mermi, böyle plastik mermi attıklarını da görüyoruz. Demek ki herkes işine geldiği gibi bu insanları bugüne kadar kullandı. İran Şii yayılımı için Mescid-i Aksa ve etrafını kullandı. Bizimkiler seçim kazanmak için orayı kullandı. Arap ülkeleri de kendi halklarını ırkçılığı pofpoflamak, kendi iktidarlarını güçlendirip daha da şey yapmak için işte biz olmazsak, Arap orduları olmazsa Kudüs gider hikayeleriyle hepsi sattı sattı. Bugün İsrail devleti Filistin'de toprak bırakmadı. Bütün coğrafyalarını, evlerini gasp etti. Hepimiz televizyonlarda her gün izliyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Gidin YouTube'u açın. Bugün Mescid-i Aksa'nın içerisinde, o şehrin içerisinde Yahudilerin gasp ettiği evlere bakın. Şok olacaksınız. Dünyada böyle bir hırsızlık mantığı, böyle vahşi bir hayvani bir duygu olamaz. Adam giriyor, evini alıyor, yaşlı kadın ve kadın, karı kocanın sokakta kalıyor insanlar. Adam sanki sanki ganimeti almış, sanki babasının malıydı, zalim biri gasp etmiş, o geri almış gibi sevinerek gasp ediyor. Hiç de oralı olmuyor, pişkin pişkin. Benim hakkımdır, benim toprağımdır, babamındır, atamındır, siz gasp ettiniz, çaldınız edebiyatına getiriyorlar.
Bu da Siyonizmin vahşi yönüdür. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Aksa ve etrafını Müslümanlara özellikle tembihlemiş ve bununla alakalı çok sahih hadisler vardır. Abdullah İbni Ömer'in Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ettiğini açık ve net olarak bildiriyor. Ey Allah'ım Şam'ımızda bize bereket ihsan et. Ey Allah'ım Yemen'imizde bize bereket ihsan et. Buhari'nin, Tirmizi'nin Tergib ve Terhib'de verdiği rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Şam'a, özellikle Şam'a bir de Yemen'e dua ettiğini biliyoruz. Ve gerçekten Yemen halkı da çok dindar bir halktır. Yani mesela şu anda İran'ın ekibi olan Husiler iktidarda ama ekseri olarak Yemen'in o Husilerin kontrol ettiği bölgede Zeydi Şiiler var. Onlar daha itidalli, daha ehli sünnete yakındır. Bid'atları, hurafeleri olsa da bugün Caferi mezhebi dediğimiz, İsna Aşereyn dediğimiz yani İran'daki anlayışın çok uzağındadırlar. Yani onlar gibi peygambere ve sahabe, en önemlisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namusuna dil uzatmıyorlar. En önemlisi Kur'an'ın tahrif ve daha nice meseleleri dillendirmiyorlar. Ve en daha önemlisi ne kadar bazı konularda bizden uzak da olsalar ehl-i sünnete en yakın Şii topluluğudur. Ve bu insanların hepsi dinine, inancına isterseniz Sünni olanları, isterseniz Zeydi olanların düşkün olduğunu, hala da dini olarak Yemen'in çok dindar olduğunu görebilirsiniz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dua ettiği beldeler hiçbir zaman insanları haktan uzaklaşmamıştır. Bugün Filistin, bak Filistin ve Mescid-i Aksa etrafında Müslümanlar mücadele etmeden önce solcular, o Yaser Arafat'ın Filistin Kurtuluş Örgütü El Fetih vardı. Bunlar solcuydu, layıktı, sekülerdi ama Filistin halkını dinsizleştiremediler. Neden? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın haberini verdiği o anlayış, o Allahu Teala'nın onlar için güvence verdiği, onların ekseri olarak, büyük, büyük çoğunluk olarak inançlarını koruyacağını haber verdiği o toplumun aynı inanç üzerinde kaldıklarını. İnanın ben size bir şey söyleyeyim mi? Bazen sosyal medyada rastlıyorum Avrupa'daki halklar, toplumlar. Bu insanlar o bölgedeki o, o kadar bombardımana, o kadar katliama, o kadar vahşice öldürülmelere rağmen halkının çok büyük bir metanet, çok büyük bir yani büyük bir teslimiyet içinde gördükleri için hayret ediyorlar. Diyorlar ki biz bunların bu tutumu karşısında İslam'a karşı diyor büyük bir sevgi besledik. Ya İslam bir inanç insana nasıl bunu verebilir? Çünkü düşünebiliyor musunuz? İsrail kalktı Hristiyan hastanesini vurdu. beş yüze yakın insan öldürdü ve tek bir kilise tepki göstermedi. Tek papadan ses çıkmadı. Hiçbir Hristiyan aleminden bir kişi çıkıp da ya sen kimsin benim elli tane kilisemi bombalamışsın diyemedi. Neden? Ben başta dedim Hristiyanlık diye bir inanç yok, din yok. Hristiyanlık nefsini putlaştıranların dini. Neden biliyor musun? Çünkü hiçbir haram yok. Gidin İncil'i baştan sona okuyun, bir tek kuralda şunu yapma demiyor yani. Hazreti İsa böyle yaptı. Hazreti İsa hatta meşhur sözüdür. Yani Romalılar bence onu tahrif ederken o bizim bugünkü İznik konsülü diyoruz ya, bizim Türkiye'de İznik, yani şu anda Kocaeli'den sonraki İznik'te, Bursa tarafında, orada toplandıklarında bazı rivayetlerde iki yüzün üzerinde İncil'in olduğu söyleniyor ve hiçbiri öbürüne benzemiyor. Sonra Büyük Yahudi Pavlos, yani o, o en çok Müslüman olan Hristiyanlara karşı mücadele veren Hazreti İsa Aleyhisselam'ın öğretisi, o günkü vahiyi tahrif eden Pavlus'un dört öğrencisiyle onların kitaplarını kabul etti. Geri kalan bütün İncil'leri iptal ettiler. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam'dan yüz elli iki yüz sene sonra iki yüz ayrı İncil varsa kim kalkıp da diyebilir ki bu, bu artık vahiy kendi varlığını korumuş? Ya Tevrat'ta Hazreti Musa'nın öldüğünden bahsediyor. Öleceği adres veriliyor. Eğer o peygamber Hazreti Musa Aleyhisselam madem vahiy ona inmiş, Tevrat'ta hala Musa Aleyhisselam'ın ölüm ve ölümünden sonraki süreci nasıl anlatıyor? Sonuçta hepimiz biliyoruz ki Tevrat Musa Aleyhisselam'a inmiş. Musa Aleyhisselam vefat ettikten sonra hala vahiy kime gelmiş? Çünkü birileri üçüncü tekil şahıslar Allah'ın vahisiyle oynamışlar. Sonra Hristiyanlıkta Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ölmesi, öldürülmesi, gömülmesi, bir müddet sonra ölü kalması, ölümünden sonra dirilip sonra havarileriyle son akşam yemeğini yemesi ve göğe yükselmesi anlatılıyor. Ve bunu üçüncü adam anlatıyor. Böyle bir vahiy olabilir mi? Biri sormaz mı, demez mi? Mübarek, peygamber öldü, kim hala yazıyor? Kim bunları devam ettiriyor? Çünkü biz biliyoruz ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefatından önce Allahu Teala vahiy sonlandırmış. Ondan sonra bir kişi çıkıp da dememiştir ya Resulullah bana gözüktü, bana şu ayeti söyledi, bana gözüktü, şu emri verdi dememiştir. Çünkü son vahiy Allahu Teala kendi indirdiği gibi koruyacağını ama kendisinin koruyacağını söylemiş. Aynı kez Allahu Teala bugünkü Orta Doğu'daki Şam, Biladul Şam, Mescid-i Aksa, Kudüs için mücadele veren kıyamete kadar hak bir topluluğun galip gelmeye devam edeceğinin haberini vermiş.